İnsanlar artık birbirine saygı göstermiyor. Ne tuhaf davranışlar sergiliyorlar ya.
Anlamadım anne. Evet anne, ben de anlamadım.
Mesela salıncakta sırayla beklemek yerine birbirlerini itiyorlar.
Ama anne belki itelemece oynuyorlar. Evet anne, itelemece oynuyorlar.
Doğru, belki de haklısınız kızlar. Ama şurada oturan aileye baksanıza. Çimlerde ateş yakmışlar.
İyi de insanlar mangalda mı yapmasınlar? Evet, mangalda mı yapmasınlar?
Maşallah her şeyde bir cevabınız var. Bakın babanız geliyor kızlar.
Ya hani spor yapmak insana iyi geliyordu?
Ne oldu ki hayatım?
Spora başladım başlayalı kalp çarpıntısı, göğsümde sıkışma, nefes darlığı, mide bulantısı oldu. Spordan önce bunların hiçbiri yoktu.
Ama abarttın babişko. Evet babişko, abarttın.
İyi bari kalbine inmemiş.
<laughs>
Kardeş ben karar verdim. İyi bir insan olmayacağım artık.
Niye be kardeş, ne oldu ki?
İyileri üzüyorlar be kardeş. İyileri delirtiyorlar, delirtiyorlar.
Vallahi haklısın kardeş. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi bu delirmiş diyorlar.
Aynen öyle diyorlar kardeşim.
Geçen gün internette gördüm, akıl sağlığınızı nasıl koruyorsunuz diye soruyorlar.
Maalesef koruyamıyoruz. Akıl sağlığı mı kaldı bizde?
Ulan bende de sanki mıknatıs var, bütün salaklar beni buluyor.
Bütün salakları ciddiye alırsak kafayı yeriz kardeş. En iyisi aha bir salak daha deyip geçmek.
Komik ve güzel bir çözüm.
Bu ne be kardeş? İnsanlar trafik ışığında bekleyeceğine hemen geçiyorlar.
Evet abi, gerçekten tuhaf bir dönemde yaşıyoruz.
Kimse bir saniye bile kaybetmek istemiyor sanki.
Ama bazen durup etrafımızdaki güzelliklere bakmak iyi gelmez mi?
Kesinlikle haklısın abi.
Birbirimize daha fazla zaman ayırıp daha anlayışlı olmamız lazım.
Gerçi böyle konuşuyoruz ama çalışmaktan zaman bulamıyoruz ki.
Onda da haklısın vallahi abi. Köle gibi çalışıyoruz vallahi.
Ne kölesi be kardeş? Halimiz köleden de beter.
Gerçekten de kölelerden beter miyiz be abi?
Tabii beteriz kardeşim. Eskiden köleler karın tokluğuna çalışırdı. Biz de şimdi karın tokluğuna çalışıyoruz.
Peki kölelerden beter olan yanımız ne abi?
Beter olan yanımızda köleler en azından borçlanmıyordu. Biz çalışıyoruz, üstüne borçlanıyoruz.
Vallahi bunda da haklısın be abi.
Neyse daha fazla konuşmaya gerek yok kardeş. Her şey ortada zaten.
Evet abi, her şey ortada ama.
Milletin gözü kör, göremiyor.
Atalarımız ne demiş? Kendi düşen ağlamaz. Bizim milletimiz hem kendi düşüyor hem kendi ağlıyor. Atasözü de işe yaramıyor bunlarda.
Sürekli tekrar gibi olacak ama bunda da haklısın be abi.
Neyse laf çok uzadı kardeş. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz abi.